Bir adım daha atma. İçeri girmeye kalkma Akshara.
Anne, lütfen dur.
Hanımefendi, biz sırf adet için buradayız.
Evliliğini yürütememiş biri bu adeti nasıl yerine getirir? Oğlumun nişanında testiyi sen taşıyamazsın Akshara, hayır.
Bu testi, bu testi tören için.
Anne yapma.
Artık tören için değil, hayır. Sen elini sürdüğün için acının testisi o.
Sen böyle tepki verdiğinde her şeyle ben ilgilenmek zorunda kalıyorum.
Eğer bu işi halletmiş olsaydın ben bunları yapmak zorunda kalmazdım.
İstediğin her şeyi yerine getirmek için uğraşıyorum anne.
Uğraş verdiğini biliyorum oğlum ama hiçbir şey benim istediğim gibi olmuyor nedense.
Bu kadar tedirgin olacak ne var ki?
Bu önemli olmasa kesinlikle ciddiye almazdım. Görmezden gelmeyi tercih ederdim ama önemli. Tören sırasında Arohi'nin yerine Akshara'nın adını söyledin zaten sen.
Ben diyorum ki aramızdaki resmiyeti kaldırsak nasıl olur?
Ne gibi?
Anla işte.
Ha?
Karşılıklı saygı adına ikimiz de çok temkinli davranıyoruz. Ama artık birbirimizi iyi tanıyoruz ve daha rahat olabiliriz. Her sözü tartarak söylemeye çalışmak iki insan arasında engel oluşturur. O yüzden artık sadece Akshara ve Abhinav olmayı deneyebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.